Merak duygusu bizi tahmin bile edemeyeceğimiz maceralara sürükleyebilir. Bu işin doğasında sabır, hırs, mücadele, tutku ve merak var. Büyüleyici manzaralara, derin maviden gelen canlılara şahit olun. Onların buluşma noktası mavilikler. Farklı coğrafyalarda farklı deneyimler edinmek için yola çıktılar. Keşfetmek onların doğasında var. Mavi derinliklere doğru bir yolculuk. İzleyeceğiniz hikaye büyük bir rotanın başlangıcı. Bu macerada siz de onlara katılın. Balıkçılığın ve balıkların doğasını keşfedin. Balık peşinde büyük rota.